Tarih boyunca birçok zorluklarla karşılaşmış, ancak her seferinde birlik ve beraberlik ve bu süreç içerisinde bu zorlukların üstesinden gelmeyi başarmış Kafkasya'nın kartalı güçlü bir halk topluluğudur. Bu dayanışma ruhu bizlere her zaman ilham kaynağı olmuştur. Bugün burada bizimle birlikte yaşayan Çeçen asıllı vatandaşlarımızın da bu ruhu yaşadığını görmek bizleri hem mutlu ediyor hem de gururlandırıyor. Türkiye'de yaşayan Çeçen toplumu kültürünü ve değerlerini koruyarak bu topraklarda barış ve uyum içerisinde yaşamaktadır. Bu bizlere kültürel zenginliğin ve çeşitliliğin ne denli önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor ve Çeçen halkının değerleriyle Türk milletinin değerlerinin ne derece örtüştüğünün bir kez daha ifadesi oluyor. Bağımsızlık günü sadece geçmişi anmak değildir. Aynı zamanda geleceğe dair umutlarımızı ve hedeflerimizi de hatırlatmak için bir fırsattır. Çeçen halkının barış, huzur ve refahı içerisinde yaşadığı bir güçlü dünya hayal etmemiz içten bile değildir. Bunu en çok hak eden halklardan bir tanesi de Çeçen halkıdır. Bu güçlü hedefe ulaşmak için birlik ve beraberlik içerisinde çalışmaya devam edilmesi Çeçen halkının olmazsa olmazlarındandır. Zaten verilen mesajlar da bu birlik ve beraberliğin önemini vurgu noktasındadır. Bugün burada otuz üçüncü yıl dönümüyle yapılan kutlamada işte bu birlik ve beraberliğin önemini bir kez daha altını çizmektir. Gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakmak, bu değerleri yaşatmak ve korumak hepimizin sorumluluğundadır. Bugün burada bir araya gelerek Çeçen halkının bağımsızlık mücadelesini ve bu mücadelenin getirdiği değerleri bir kez daha hatırlıyoruz. Bu değerler bizlere her zaman yol gösterici olacaktır. Çeçen halkının cesareti ve kararlılığı bizlere her zaman ilham kaynağı olmuştur. Bu cesaret ve kararlılık sadece Çeçen halkı için değil, tüm dünya özgürlük mücadeleleri veren halklar için de ilham kaynağı olacaktır. Son olarak bu özel günde Çeçen İçkerya Cumhuriyeti'nin bağımsızlık mücadelesinde hayatını kaybeden tüm kahramanlarımıza saygı, sevgi, minnet ve rahmetle anıyoruz.
Onların fedakarlıkları bizlere her zaman ilham kaynağı olacaktır. Onların mirasçısı bizlere barış ve özgürlük yolunda kararlılıkla ilerlememiz gerektiğinin açık bir işaretidir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Çeçen İçkerya Cumhuriyeti'nin bağımsızlık gününü bir kez daha en içten dileklerimle kutluyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde nice yıllara diliyorum. Teşekkür ederim.